Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kalyon Enerji, Avrupa'nın tek saha üzerine kurulu en büyük güneş santrali olması planlanan Karapınar Güneş Santrali için yabancı finans kuruluşları ve Türk bankalarından on iki yıl vadeli toplam sekiz yüz on iki milyon dolar tutarında finansman sağladı. Şirket açıklamasına göre şirket, İngiliz İhracat Kredi Avansı U K Export Finance, U K E F, J P Morgan Chase Bank, Denizbank, Garanti B B V A, Türkiye İş Bankası, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Türkiye Vakıflar Bankası ile on iki yıl vadeli toplam sekiz yüz on iki milyon dolarlık finansman anlaşması imzaladı. Kalyon Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Kalyoncu, bir virgül üç yüz elli megawatt M W kurulu güce sahip olacak santralin beş yüz elli M W'lik bölümünün işletmeye alındığını belirterek, Kalyon P V fabrikamızın üretim kapasitesini bin M W'a çıkarttık. Santral bir virgül üç yüz elli M W panel kurulu gücü ile tam kapasiteye ulaşacak, dedi ve hedeflerin ilerisinde olduklarını vurguladı. Kalyoncu, santralin tam kapasite ile faaliyete geçme hedefini bir yıl öne çektiklerini ifade ederek, iki bin yirmi iki sonundan önce devreye alacaklarını ifade etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.